Hocam ne zaman konu İsa Aleyhisselam'ın nüzulü olsa ve konuşan Ebubekir Sifil olsa Maide suresinin 117. ayeti hiç okunmuyor ya da nadiren değiniliyor. Son konuşmasında vefatın uyku olduğu, İsa Aleyhisselam'ın gökten ineceğini söyledi. Ancak yine Maide 117. ayet okunmadı. Bu durumu nasıl yorumluyorsunuz?
İşte bu insanlar, <clears throat> Ebubekir Sifil buradayken ne dediğini biliyorsunuz. Bana ayet okuma dedi. Yani bana ayet okuma diyen İsa, Nuzülü İsa ile ilgili daha önce de bir yazısı vardı. Burada kendisine şey yapmıştık açık ve net bir şekilde. Neden Maide suresinin 117. ayetini okumuyorsun dedik. Demek ki bazen okur gibi yapmak zorunda kalıyormuş. Yani bu insanlar Allah'ın dediği dışında başka şeyi, yani uydurma dini, uydurulmuş dini yaşatabilmek için bir takım şeyler yapıyor. Yani şimdi ayet-i kerimede var ya, ve inne minhum leferikan, yani Ali İmran suresinde 79 galiba ya da 78 ve inne 78 ve inne minhum leferikan yelvune elsinetehum bil kitap.
78 hocam.
Onların bir grup vardır ki dillerine kitabı dolarlar. Yani ayetin ilgili ayetin bir kısmını alır. Orada bütün kendi arzularını oraya monte eder. O ayeti açıklayan ikinci ayeti almaz. Niye? لِتَحْسَبُوهُ مِنَ kitap, söylediğinin kitaptan olduğunu zannedersiniz diye. Ve مَا هُوَ مِنَ kitap, halbuki kitaptan değildir. Ve يَقُولُونَ هُوَ مِنْ عِنْدِ اللّٰهِ. Mesela İsa Aleyhisselam uyuyormuş. Efendim vefat uyku manasına gelirmiş. Doğru gelir. Ama İsa Aleyhisselam o vefatından sonraki ilk konuşmasını Maide 117. ayette mahşer günü yapıyor. Hadi uyku kabul edelim. Mahşer günü uyanacağına göre tekrar gelmek söz konusu değil. Mahşer günü herkes yepyeni bir vücutla ortaya çıkmışken, yani sizin İsa Aleyhisselam'a ne garazınız var ki onu yıpranmış bir vücutta ayağa kaldırmak için kendinizi zorluyorsunuz. Haşa Cenab-ı Hakk'a talimat mı veriyorsunuz? Yani ne derseniz deyin, vefat kelimesine hangi anlam verirseniz verin, vefatından sonra İsa Aleyhisselam ilk konuşmasını Maide suresinde yapmıştır. Çünkü فَلَمَّا تَوَفَّيْتَنِي كُنْتَ أَنْتَ الرَّقِيبَ عَلَيْهِمْ. Ne zaman beni vefat ettirdin, onları görüp gözetleyen sen oldun diye devam eden bir şey var İsa Aleyhisselam'ın orada sözü var. Hatta o ayet-i kerimeyi tam olarak okuyalım da belki ilk defa duyan kardeşlerimiz olabilir. Mesela şeyde Ali İmran suresinde Allahü Teala inni muteveffike diyor şeye İsa Aleyhisselam'a ve izgâlallahu 55. ayet Ali İmran ve izgâlallahu ya İsa inni muteveffike. Yani bir gün İsa'ya Allahü Teala dedi ki İsa ben seni vefat ettireceğim. Tamam. Ve rafi'uke ileyye, kendi katıma yükselteceğim ki vefat eden bütün ruhlar göğe yükselir. Sadece kafirlerin ruhu için göğün kapıları açılmaz. Onun dışındaki herkes için göğün kapıları açılır. Onu da biz Araf suresinin 40. ayetinden biliyoruz. Artık burada da herhalde hocalara sorun diye bir şey yapmak lazım ya. Vedat, evet, gerçekten yani milleti bu Ebubekir Sifil'in talebeleri karşısına geçti. Peki bu ayete ne diyeceksin diye önüne şey yapsınlar. Evet, mesela diyor ki Allahü Teala burada Araf 40. ayette İnnellezîne kezzebû bi âyâtina, ayetlerimizi yalanlayan ve istekberu anha, ona karşı kendilerini büyük görenler. Yani ayetlerimiz karşısında yalan söyleyen. Şimdi Ebubekir Sifil'e gelelim bakın. Ebubekir Sifil şeyi çok gayet iyi bildiği halde, Maide suresi 117. ayeti bildiği halde yalan söyleyerek şeydeki Ali İmran suresi 55. ayette uyku anlamı çıkacağını söylüyor. Şimdi yani gök kapıları ona açılmaz bu ayet-i kerimeye göre. Vestekberu anha, kendilerini ona karşı daha büyük. Yani benim dediğim olsun, Allah'ın dediği olmasın diyor. Çünkü Maide 117'yi okursa Allah'ın dediği olacak. Hadi bakalım buna bir cevap versin de görelim. Hadi Ebubekir Sifil'e buradan açıkça söylüyorum. Çünkü daha önce de ona söyledik. Hala aynı yalanda direniyor. Evet, vefat kelimesi uyku manasına tabii ki gelir. Ama ölüm manasına da gelir. Şimdi la tufettehu lehum ebvabus sema. Bak, ayetler karşısında yalan söyleyen ve kendini ona karşı büyüklük taslayanlar. Onlar için gök kapıları açılmayacak. Onlar için açılmayacak demek ne demektir? Diğerleri için açılacak. Gök kapılarının bu vücut için açılmadığını herkes biliyor. O zaman ölüm sırasında oluyor. Ve la yedhulûnel cennete, cennete de girmeyeceklerdir. Hatta yelicel cemelu fî semmil hıyat. Deve iğne deliğinden geçinceye kadar.
Ve kedalike nezil mucrimin, günahkarları böyle cezalandırırız. Şimdi bakın. Evet. Şimdi Ebubekir Sifil'in talebeleri, gidin hocanıza sorun. Ali İmran suresinin 55. ayeti. Ve izgâlallahu ya İsa inni muteveffîke ve rafiuke ileyh. Ey İsa, seni ben vefat ettireceğim ve kendime yükselteceğim. Bak şeylerin, Allah'ın ayetleri karşısında yalan söyleyenlerin ruhları birinci kat semadan geri çevriliyor. Araf 40. ayete göre. Böyle diyor. Demek ki ruhu yükselecek, kendisi değil. Ondan sonra ve cailul lezine tebauke fevkallezine keferu ve mutahhiruke minellezine keferu, seni kafirlerden arındıracağım. Devam ediyor. Ondan sonra da Maide suresi 117'ye bakalım. İnni müteveffike'den sonra burada şey diyor ki, yani bir kısmını okuyacağım çünkü fazla vaktimiz yok. İsa Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a diyor ki felemma teveffeyteni. Arapça bilmeyen bile müteveffi teveffi. Felemma teveffeyteni, ne zaman ki beni vefat ettirdin. Kunte enter rakibe aleyhim, onları görüp gözetleyen sen oldun diyor. Ve ente ala kulli şeyin vekil, sen her şeye vekilsin. Hepsi bu kıyamet günü söylenilen şeydir. Çünkü devamlı in tuazzibuhum fe innehum ibaduk. Azap edersen onlar senin kullarındır. Ve in tağfir lehum fe inneke entel azizul hakim. Bağışlarsan sen aziz ve hakimsin. Galallahu, bak ne zaman söylediğinde Cenab-ı Hak çok açık bir şekilde söylüyor. Hâzâ yevmu yenfe'u sâdikîne sıdkuhum. Bugün doğru olanların doğruluğunun fayda verdiği gündür. Ebubekir Sifil bu ayetler karşısında hala vefatın uyku manasında olduğunu söylüyorsa kesinlikle yalan söylüyor. Ahirette de bunun hesabını verir. Hadi bakalım. Şimdi burada Allah kendisi desin ki, dedirsin ki şeye, yani İsa Aleyhisselam ahirette şöyle diyecektir. Ne zaman beni vefat ettirdin? Bir grup da çıkıyor işte bu Allah geleceği bilmez dedin ya. Ya Allah'tan korkun. Kim Allah geleceği bilmez diyebilir? İftira ediyorlar yani. Yok efendim Allah gaybı bilmez de demişmişiz. Ondan sonra bu ayet nedir? Ya kim dedi Allah gaybı bilmez diye? Bir tane kafir bile söylemez yeryüzünde bunu. Şimdi imtihanla seni imtihan ediyorsa Allah gelecekle ilgili bir plan, proje koymuşsa, bir hüküm koymuşsa tabii ki bilir ve onlar kesinlikle olur. Allah seninle ilgili de eğer bir şey belirlemişse o da olur. O zaman da imtihan olmaz.
Bu imtihan değil ki. İsa Aleyhisselam'ın ahirette söyleyeceği imtihan değil ki. Allah soracağı soruyu bildiriyor. Vefat ettirmiş. O da tabii çok tabii olarak diyecek ki beni vefat ettirdiğin zaman ben ondan sonra artık ne olduğunu bilmiyorum. Bakın İsa Aleyhisselam vefat ettiği günden kıyamet gününe kadar yeryüzünde ne olduğunu bilmez. Peki kendisini Müslüman sayanlar ne yapıyorlar? Haftada bir kere Muhammed Aleyhisselam'la görüşüyorlar değil mi üçkağıtçılar? Öyle değil mi? Toplantılarına geliyor. Boş bir sandalye bırakıyorlar, hoş geldin diyorlar. Yani Allah'a din öğretiyorlar. Ya bu adamlar cehenneme gitmeyecekse artık hiç kimsenin cehenneme gitmesine gerek kalmaz ki. Çünkü asıl saptıranlar bunlar.